Yine mi sen lan? Yine mi kepçe?
Beğenemedim mi?
Vallahi beğenemedim. Ben senden atom bombası falan bekliyordum. Her gün her gün kepçeyle geliyorsun. Ne o? Maddi sıkıntı mı var?
<laughs> Çok komik Şevkat. Sen şimdi herkesin içinde beni bozdun. Ama ben ciddi ciddi o binayı yıkacağım. Sonra da buradaki herkese birer bardak soğuk su ısmarlayacağım. Nasıl?
Sen bu mahallede kumdan kale bile yıkamazsın lan.
Boşu boşuna barikat yapmayın. Her şey yasal. Başınıza bela almayın.
Amirim, yok yanlış anladın. Engel falan olan yok. Bizim arkadaşlar e, tribün kuruyordu. Biz tribünden izleyeceğiz biliyorsun. Bizim milli aktivitemizdir inşaat seyretmek. Değil mi lan?
Bora, ne yapmaya çalışıyorsun sen? Bu saçmalık ne ya?
Sana ne oluyor Esin? Ben artık iş adamıyım. İşimi yapmaya geldim. Bunun da haddini bildirmeye geldim. Tamam?
Esin tamam sen geç istersen yerine. Bu zaten laftan anlasaydı şimdiye kadar çoktan adam olurdu bu.
Ama Şevkat...
Yok lütfen. Al şunu. Ben bak güzellikle konuşacağım. Hadi.
Son kez uyarıyorum. Bina önünü boşalt. Bina önünü boşalt. Atmayın. Suç işliyorsunuz.
Bir dakika, ne oluyor burada?
Yıkım var.
Ne yıkımı?
Binanı boşaltsınlar. Yoksa biz hepsini tutup götüreceğiz. Vazifemiz.
Vazifeniz.
Avukat hanım belgeleri verin. Bina bizim. Komple satın aldık. İstediğimi yaparım.
Demek sonunda iş buraya geldi ha. Ben bu mahallenin huzuru ve güzelliği için harcadım tüm yaşamımı. Herkes birer ev sahibi olsun, huzur içinde yaşasın, namerde muhtaç olmadan diye bir arada kardeşçe yaşayalım diye düşündüm hayatım boyunca. Ama demek bu huzurumuza da göz dikenler olmuş ha? Hem de siz. Ulan bir de bana akraba olacaktınız ha? Vay be. Vay be. Burada kardeşçe yaşıyoruz biz. Bana bakın, bütün sülalene söyle. Bütün bu evleri, bütün bu semti yıkabilirsiniz. Ama bizim dostluğumuzu, kardeşliğimizi yıkamayacaksınız.
Cevdet Beyciğim bravo. Ne olursunuz siz üzülmeyin Cevdet Bey. Çünkü siz üzüldüğünüz zaman bütün mahalle üzülüyor. Sonra biz yıkılıyoruz.
Nasıl üzülmem madam? Sizin üzülmenizi istemiyorum. Lütfen sizin kılınıza bir zarar gelsin istemiyorum. Elimizde yıkım belgeleri var. Her şey kanuni. Kanuna karşı gelmeyeceğiz. Soğukkanlılığınızı bozmayın. Müsaade edelim, yıksınlar. Ne istiyorlarsa yapsınlar. Hep gülecek değiliz ya. Artık ağlamamızı istiyorlar.
Bu binaya da son kez bir bakın istiyorsanız bundan sonra göremeyeceksiniz çünkü.
Arkadaşlar bir dakika. Bakın şimdi de alırsak bu binayla birlikte sevgi, dostluk, kardeşlik gibi değerlerimiz de yıkılacak. Ve bu sırtlanlar parayla her istediklerini yaptırabildiklerini bize yıka yıka ispat etmiş olacaklar. Şimdi ağlamak isteyen ağlasın, çekilen çekilsin. Ama ben hayatımı gözden çıkardım. Bu ciğeri beş para etmezlere uşaklık edeceğime şerefimle ölürüm daha iyi.
Bir dakika durun. Gel.
Kim ya?
Benim bu binada evim var. Tapulu mülküm var. Yıkamazsınız. Ben tapuyu devretmedim. Bunu onlar da biliyor. İnanmazsanız bakın. Avukat kim burada avukat? Bakın. Bunlar Cevdet Bey'i üç kağıt yaparak kandırdılar, aldılar tapularını elinden.
Ulan sana elden iki yüz bin peşin verdik. Onu da söylesene.
He, iyi ettin şimdi sen söyledin. Duydun Devrem, şahitsin. Ben bu adamlardan iki yüz bin lira aldım. Herkes bu adamlardan para alarak Cevdet Bey'i kazıkladılar.
Ulan ben sana gösteririm. Lan bana gelip çocuğum hasta yatak döşünde demedim mi? O parayı ben fazla fazla alırım senden merak etme.
Sen zahmet etme. Ben vereceğim zaten. Al ver bu parayı ona.
Bu yıkım yasal değil. Kesinlikle yapamayız. Toparlanın, dönüyoruz.
Allah'ın paranı şimdi burada.
Haydi yavrum, haydi. Haydi güle güle sen.
Benim tapu işleri uzadı. Pazartesiye sarktı. Çocuğumun başı üstüne yemin ettiğim için verecektim tapuyu. Ama Şevkat sen geldin, konuştun. Vicdanıma oturdu.
E, oğlum peki bu parayı nereden buldun? Bu arabayı nereden buldun? Bir de özel şoför mü tuttun kendine la?
Ha o mu? Ya onu sen tanıyorsun. Sizi barıştırmak için getirdim ben bunu. Dur ben getireyim onu.
Ne yapıyorsun lan?
Gel gel. Ya gel gel korkma. Olay bitti.
Aa kafası ya.
Gel gel gel.
Kim bu? Bir arkadaşım.
Ya sen gidince ardından bu geldi kapıya. Bana yüz bin lira para verdi. Bana yalvardı. Aman dedi ne olur o psikopatı benden uzak tut dedi. Ya Şevkat sen ne ettin bu adama ya?
Yok, yok canım psikopat dememiştir ya. Ben e, arkadaşa iş yerine uğradım. E, bir brief verdim e, satış ve pazarlamayla ilgili. Fakat inanılmaz etkilendi benim brieflerimden değil mi kardeş?
Eyvallah doğru. Var mı bir eksik ihtiyaç bir şey?
E, o zaman şu arka sokakta benim araba var. Onu bir iç dış yıkatıver be.
Emrin olur.
Hadi bakalım. Gel lan buraya. Söyle bakayım şimdi en büyük kim?
Bizim mahalle.
Hey mahalleli, hadi bakalım gene iyisiniz. Bugün de çaylar benden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.